Ana erkekler tuvaleti burası mıymış? Bu pis duvarlar niye böyle? Yoksa siz birbirinizi mi izliyorsunuz? E burada sabun varmış. O zaman siz niye hiç elinizi yıka...
Bozuk lan bu içki. Hani güzelleştiriyordu içince.
Lan yürü git. Ağzınla mı içiyorsun da gözünle göresin? Beyim sanki tatlı tuğ sülalesinden ya. De git. Dur. Orada dur kal. Kodun mu alnının çatına?
Aferin.
Her yerim ağrıyor, bitti mi?
Anneciğim bitti gitti işte. Büyütecek hiçbir şey yok ki. Hem sen rejim yapmak istemiyor muydun? Bir buçuk kilon gitti işte. Yazın istediğin bikiniye rahatlıkla girebilirsin.
Ya zaten Hamiyet abla kiloyu böbreğinden veriyor. Kimi yüzünden verir, kimi göbeğinden. Bu kadın da böbreğinden veriyor.
Feyyaz kurtuldu mu? Benim böbreğimi sahiplendi mi?
Sahiplendi.
Sevgili böbreğim, onu o kadar çok özledim ki. Ah, çağırın da şu Feyyaz'ı.
Ay, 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 ay.
Ne oluyor lan?
Ya şimdi şeyden oluyor bu. Sol böbrek gitti ya, vücut sağa çekiyor. Rot balansta sıkıntı yaşanır bir süre ama sonra oturur.
Aa, uyandınız mı? Ben de eşim de size ne kadar teşekkür etsek az. Gökten bir melek gibi inip kocamın hayatını kurtardınız.
Ben kanatsız ve böbreksiz bir melek olabilirim. Ama benim de isteklerim var. Kocanız bizim mahalleye gelip bizimle bir fotoğraf çekinecek.
Gelir tabii, ne demek. E hatta burada kendisi, çağırayım hemen fotoğraf çektirelim. Feyyaz!
Sonunda hallettik. Kim kaçabilir A takımından? Helal olsun bize.
Biz kazandık Hilmi, biz kazandık.
Böbrek bizi kurtaracak, böbrek bizi kurtaracak, böbrek bizi kurtaracak.
Fotoğraf Fotoğraf.
Ve işte karşınızda kocam Feyyaz Uçar.
Merhaba.
Bu ne lan?
Bir fotoğraf çekelim hanım. Pardon.
Lan!
Böyle güzel kımıldamayın, çekiyorum fotoğrafı.
Heh, bir de böbrekleri tokuştururken çek böyle.
Kim bu şişko lan?
Poz mu veriyorsun lan sen? Poz mu?
Vermiyorum.
Hilmi bunu anlamadı. Kimsin sen? Feyyaz Uçar nerede? Hı?
E ben Feyyaz Uçar.
Bak hala yalan konuşuyor. Yemin ederim alırım o böbreğini. Sanki biz hiç görmedik Feyyaz Uçar'ı. Eh, tutmayın lan beni. Ah, bizi mi kandırıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun?
Ha, siz Beşiktaşlı Feyyaz Uçar'dan bahsediyorsunuz. Yok yok, o isim benzerliği o. Hanım göster benim kimliği.
Bir.
Bak benim adım Feyyaz Uçar.
Dur tahmin edeyim Dombili Baykuş. Senin baban hasta Beşiktaşlı değil mi lan?
Hakikaten Feyyaz Uçar. Ya Hamiyet abla, ee, kusura bakma ufak bir yanlışlık oldu.
Yok aslında benim babam Ezginin Günlüğü hayranıdır. Çocukların adını Hüsnü, Emin, Feyza koymak istemiş. Hüsnü, Emin doğmuş. Fakat sonra ben erkek olunca mecburen Feyyaz'a çevirmişler.
Ana. Sen ne diyorsun lan, ver böbreği. Ana.
Ne oluyor hanımefendi, ne yapıyorsunuz ya?
Sen çabuk çıkar böbreği, geri ver bana.
Ay, narkozun etkisi herhalde. Biz sonra gelelim.
Bana bak saçaklı. Narkozu veririm almadan gidersin sen seni.
Taşa baş oturma bari. Adamın böbreğine iyi bak Feyyaz.
Koşun koşun.
Gitti böbrek. Hani lan nerede efsane? Efsane dediniz, kestane çıktı. Gitti böbreğim lan. Başkasına gitti böbreğim. Boşu boşuna gitti böbrek. Gitti. Gitti böbrek. Boş yere gitti böbrek.
Hamiyet abla, belki biz kaybettik ama kazanan insanlık oldu.
Sana ben bir insanlık veririm.
Ana, ana, ana.
Sen almadan gidersin. Seni süzme salak seni. Kafası...
Kitaba mı bağırıyorsun? Bağırma, bağırma. Çok günah.
Yok, kitaba falan bağırmıyorum. Dertleşiyoruz. Ee, aramızda o bizim. Hayırdır Yiğit?
Sana bir işim düştü Metin. Babanla konuşman lazım. Her geldiğimde siktir ediyor, kovuyor beni. Böyle olmaz vallahi billahi. Bilmeniz gereken şeyler var.
Ya, babam yalnız seninle ilgili bizi tembihledi Yiğit.
Ya boş ver tembihi şimdi. Önemli hadise.
Uzatma ya, Allah Allah. Olmaz Yiğit, babam istemiyor. Olmaz. Ee, sen niye geldin lan? Belediyeyi bok mu bastı? Bugün çalışmıyoruz yalnız ha.
Sen bu dükkanın risk analizini yaptırdın mı?
Risk analizi mi? Habersiz denetlemeler falan. Hayırdır? Hanımla kavga mı ettin evde lan?
Yangın tüpü de yok.
Ya oğlum gerek yok, ben idare ederim dedin ya.
Çok baş bırakmışız bu mahalleyi. Çok. Çıkın hadi çıkın. Mühürlüyoruz burayı. Çıkın. Hadi çıkın.
La oğlum beni delirtme lan. La sikeyim yangın tüpünü alırız. Ne olacak yangın tüpünden lan? Oğlum beni delirtme. Vallahi halı saha maçına falan çağırmam bak ha.
Çağırıyorum da ne oluyor? Her zaman beni kaleci yapıyorsun Metin. Ya yukarıdan emir var diyorum. Çıkın hadi.
Küfrederim lan arkadaş olarak. Kişiliğine yani. Memurluğuna haşa. Ama çok pis küfür ederim.
Hadi oğlum çıkın. Çıkın hadi mühürlüyoruz. Çıkın. Kapatıyorum. Hadi.
Kaç saattir neredesin Şerif abi?
İçtim, zar attım, iki karınca gördüm, birini diğerinin üzerine fırlattım. Günüm çok iyi başladı Hamiye. Sen ne yapıyorsun burada?
Bak abi e, ben şimdi sana bir şey diyeceğim. Mahallecek biz senin bu haline çok üzülüyoruz. Bütün bunlar yalnızlıktan. Gel biz seni evlendirelim.
Şerif abin çok değişti Hamiyet. Kaç kurtar kendini. Ben bile korkuyorum bazen kendimden. Yapabileceklerimin sınırı yok.
E, Genç bir dul var. Emekli maaşı var, sigortası da var.
Yok be kızım. Bana öylesi lazım değil. Bana çılgın bir maceraya hazır, esnek çalışma saatlerine razı, seyahat engeli olmayan, ekip çalışmasına uygun birisi lazım.
Tövbe estağfurullah başıma gelen. Abi ne dediğini kulakların duyuyor mu senin?
Uzunca zamandır bunu planlıyorum Hamiyet.
Ha.
Gencecik bir kadın, elli beş yaşlarında. Birlikte arabayla bütün sahil kenarını turluyoruz. Gittiğimiz yerlerde küçük dolandırıcılıklar yapıyoruz. Elma sever mi seni bu dediğin hatun? Elma yemesi lazım sürekli.
Yer yer. Ama biraz çirkince bu.
Elma deriyi güzelleştirir, gençleştirir. Amasya'nın kızlarını bilmez misin Hamiyet? İyi ya. Bir tek araba kaldı. Arabayı da bulduk mu? Tamam. Hadi oldu. Yürü. Hadi yolu göster. Yürü.
Azmış bazmış fena.
Oğlum mührü kırmanın cezası ne lan? Mafyalar içeride kaldılar.
Ne diyorsun sen Sezai abi ya?
Ya oğlum geldiler artistlik yaptılar. Ben de eterle bayılttım adamları. Otel A Ş'de unuttum, içeride kaldılar. Oğlum sakın mührü kırmayın. Cezası çok büyük bak.
Abi bak çok fazla dayanamıyoruz. Bilemedik öğlen nohut yedik. Bir saat falan anca dayanırız sonra ben.
Tamam lan tamam. Az daha dayanın. Sıkın dibinizi biraz. Dibinizi biraz sıkın.
Sıçacağız.
Metin bak aynı gün hem kanalizasyon patladı hem zabıtalar dükkanı kapattı. Sen şimdi bütün bunlara şans mı diyorsun ya?
Turgut abi sen ne diyorsun ya? Annem haklı mı yani?
Ya öyle demeyelim de yani şimdi. Ama bu kadar mı üst üste gelir arkadaş?
Burayı da mühürlediler lan. Benim dükkanı da mühürlediler. Hmm. Hilmi bunu normal bulmadı. Bir mahallenin başına bundan daha kötü ne gelebilir Metin? Hı? Cevap ver, ne gelebilir?
Aha.
Pardon arkadaşlar. İznimiz var. Dizi çekmeye geldik de. Var mı buralarda park edeceğimiz bir yer?
Diziciler.
Yok.
O zaman buraya park ediyorum ben.
Alo. Abi bak sular kesik, elektrikler kesik, bir de diziciler geldi anasını satayım mahalleyi mahvedecekler. Neredesin sen?
Hangi diziymiş lan?
Yeni Gazi. Neredesin?
O ne? Abi şimdi benim işim var, seninle hiç uğraşamayacağım. Akşam anamla beraber mendil ağacına gideceğiz.
Mendil ağacına mı gideceksin annemle?
Ali gidiyor muymuş? Allah Allah. Yani çok da saçma fikir değil aslında.
Yani ben gitmem tabii ama gidene de niye gidiyorum demem yani.
Tabii canım ben de gitmem ama yani inançlara da saygılı olmak lazım, öyle değil mi?
Yani.
İşim var diyorum, dışarıdayım. Hadi kapat.
Sıçtık! Lan! Dükkana sıçmayın! Sıçmayın lan!
Dur lan dur, dur.
Allah Allah. Oğlum dereye mi giriyorsun, paçayı sıvıyorsun lan? Ya, Ali dur gitme gitme. Gel biberleyek lan şu topu biraz. <laughs>
Oğuzhan?
Ali abi! Bak sopayı bana verdiler. Topa vuracağım.
Ozi! Headshot!
Headshot ne lan? Ya Sezai Allah aşkına bir çırağın ustasının önünde beyzbol oynadığı nerede görülmüş ya? Biz çelikle çomakla büyüdük Turgut abi, yanlışsam sen düzelt. Daha asil bir şey öğretin şunlara. Kriket gibi.
Hmm, klaket.
Aha aha aha.
Eh ne lan? Çıkart kasketini çıkart.
Alo. He? Yok dedim ya kardeşim. Ha kim olursa... Bak bana bak ben oraya bir gelirsem sana bir tıpa yaparım. Yengeye selam söyle o halde. Ha?
Şimdi de kocası arıyor ha.
Güvenlik önlemi şart.
He?
Kamera sistemi kursak, kapıya pencereye alarm taksak. Ama işte anasını satayım, para lazım ya.
Heh! Hazır laf paraya gelmişken. O zaman ben bu broşürleri dağıtmaya devam edeyim. Hem bak ne güzel arıyorlar. Ekstradan para, icadın ihtiyaçları. Hem siz para lazım dediniz mi? Demediniz mi? Dediniz mi? Demediniz mi?
Dedik ulan dedik geç. Ette mora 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 ne lan? Alo. Ha, kardeşim gelmiyorum dedim ya lan. Küfrettiğim adamın evine prensip meselesi olarak da gelmiyorum.
Nasıl gelmiyorsun ulan terbiyesiz herif? Ver bakayım şunu. Kovuldun, kim köpeksin sen? Git buradan. Allah. Alo. E, beyefendi kusura bakmayın, bu çırak hep aynı şeyi yapıyor. Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Evet, kusura bakmayın. Hemen bir saat içinde tamirata geliyoruz. Adres alayım. Efendim? Karaköy. Evet. Evet efendim. Geldik.
Kız. Şu şarkıyı bir deneyelim bakayım bir daha nasıl bir şey o?
Oh, afiyet olsun. Yarasın. Anlaşıldı. Amca masadaki koz yatağı durağı oldu. on beş dakikadan önce kalkmaz bu araba. Amca, iki gün sonra doğum günüm. İstersen o zaman at, hediye niyetine sayarız ha.
Az önce sarı ikili attı. Ondan dört el önce de sarı dörtlüyü attığına göre birle başlayan sarılı seri yapmıyor.
Allah Allah. Amca Rahim bağladı vallahi.
Daha önce attığı siyah on ikili, siyah yedili, sarı sekizli ve kırmızı birliği göz önüne alırsak...
Hepsini ezberlemiş ya.
Elimdeki taşlardan ona en az yarayanı yüzde üç ihtimalle siyah on birli. <laughs>
Aha! Vallahi da bittim.
Aslanım be!
Hem de okeyle bittim. <laughs> Hilmi amcayı sevdi.
Ne yaptın Salih Hoca ya? Atılır mı o taş?
E, yüzde üçtü ama. Anlamadım ki siyah on birli.
Siyah on bir mi? Bir o be, bir. Sen çift görmeye başlamışsın. Ne koyuyorsun suyun içine Allah aşkına ya?
Alkol. Bak, bak. Ö S Y M gibi nokta atışı yerleştirdi. Birinci tercihim geldi. <laughs> Amca sen niye bunları böyle tek tek dizdin? Yaramazlık yapıyorlar diye birbirlerinden mi ayırdın?
Ne teki be? Çifte gidiyorum.
Vallahi amca çift görme konusunda kendini geliştirmiş. İstediği zaman rakamları çift görüyor, istediği zaman da taşları çift görüyor.
Kapat onu, kapat. Oğlum bunun arızası falan yok lan.
Ulan musluklar da tamam. Her şey tamam.
Bilmiyoruz ki abi, gündüzcüleri bırakıp gitmiş.
Oğlum arıza falan yok lan, işte çalışıyor.
Vallahi bilmiyoruz Ali abi. Gündüzcüler kapıya arızalı yazmış.
Sadece bulmak istediği gibi bırakmamış ama sağlam bırakmış.
Siz bizle billur mu geçiyorsunuz lan? Enteresan mı?
Yok abi normal.
Şimdi arızanın sebebi bu yazı mı? O zaman ben bu arızayı giderdim. Faturayı da Feyyza Hanım'a yollarsınız. Çikolataya diye çıktık, helaya geldik ya.
Ali abi.
Ali abi. Abi. Ulan Feyyza yarın gelir de yapılmadığını görürse bir sürü tatava yapar şimdi. Gel şuraya.
Sifona da bak lan.
Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Bak oğlum iyi bak buralara.
Allah belanı vermesin senin kartal ya. La çık hadi çık.
Arızası buymuş demek.
Lan telefon yasak diye de kasaya bıraktırdın oğlum ya.
Ben mi yasakladım oğlum? Kural böyle amına koyayım. Yoksa bence de çok saçma. Benzin pompasında A B S mi vardı telefonla yaklaşamıyor.
Kapı bozuk.
Ciğerim dalağım gitti.
Ulan on iki saattir çişi gelip de içeri giren bir kadın bile olmaz mı lan? Lan çıkarın lan beni. Çıkarın oğlum beni. Kimse yok mu lan?
Ne oldu? Kanka <clears throat> dün gece ben çok kahve içtim ya. Gaz maz çıkardıysan kusura bakma.
Kardeşim kendine haksızlık etme. Dün gece sen gaz falan çıkarmadın. Ultimatom verdin amına koyayım.
Tuvalette ayıp olmaz derler.
Ulan dün yaptığını Yunan sınırında yapsan savaş çıkardı piç.
Aha, çok sıkıştım. Kanka sen bir arkanı dön de iki dakika ben şuraya bir uzatıvereyim ha.
Elimde kalırsın.
Taşa mı güveniyorsun Allah mı lan?
Ne taşı lan?
Bunlar ne lan taş gibi?
Sal beni, kendi sikletinde belirli bul.
Kimse yok mu lan? Lan kimse yok mu lan? Çıkarın lan beni. Ananı sikeyim. Elimi kestim. Elimi kestim lan.
Kartalın ağı işte. Elini bile sürmedim.
Oğlum ben huylu adamım. Kan görmeye falan da dayanamam. Kanka bu yara mikrop kaparsa.
Oğlum ne götü titrek adammışsın ya. Eninde sonunda biri gelecek. Rahat ol. Bir sakin ol.
Hadi başka şeylerden konuşalım. Kafamız dağılsın. Mesela en sevdiğin filmi anlat kanka.
Lan şu gözleri görmeyen amcanın oynadığı kamu spotu ya. Şuradan oynuyor, şuradan. Çok acıklı. Acılı şeyleri severim ben.
En sevdiğin kitabı anlat o zaman.
Alfabe.
Kitabın adı mı Alfabe?
Yok lan bildiğimiz alfabe. İlkokulda hocam hediye ettiydi. İki sayfa yirmi dokuz harf. Yalnız sonunu pek sevemedim ben ya.
Sonu derken?
La oğlum işte V, Y, Z. Böyle biraz aceleye gelmiş gibi ya. Daha iyi olabilirdi sonu.
Kimse yok mu lan? Lan çıkarın beni, kimse yok mu burada?
Çok çişim geldi benim.
Aklından bile geçirme, kafanı dağıtırım. İyice şişti bu. Mikrop kaptı kesin. Yalnız bütün gece yoktuk. Feyyza anamız ağzımıza sıçacak var ya.
Kardeş sen böyle şeyleri kafaya takan adam değildin ya. Şu son zamanlardaki Feyyza korkusu nerede başladı sende?
Kanka sana bir şey itiraf edeyim ama aramızda.
Ayıp ettin kanka, söyleyenin amına koyayım.
Beni bilirsin. Ben ciddi ilişkilerin adamı değilim. Daha çok kendin düşür, kendin ye tarzı.
Hı, en çok sevdiğim özelliğin kardeş.
Ama iş Feyza'ya gelince
Ona da mı kendin pişir kendin ya lan?
seni oturduğun yere gömerim.
Tamam.
Ben galiba Feyza'dan hoşlanıyorum.
Vay yalaka. Amir yalakası seni.
Lan ne yalakası? Kıza aşığım galiba diyorum.
Aşık mı? O nasıl bir yalakalık lan?
Geri zekalı mısın lan sen? Ulan bir derdimizi açalım dedik. Kartal, bir kere de bir hayrın dokunsun. Bir işe yara. Bir yaralı parmağı işe lan.
Bu bir teklif mi? Kabul et, süper denk geldi. Kabul et.
Doğru söylüyorsun.
Dediğim gibi yani. Bundan sonra hep internetten alışveriş yapacağım.
Güzel olmuş ama. Deniz ne zaman gelir ya?
Ben onun yerinde olsam bu saatten sonra gelmezdim.
Sert davranma çocuğa. Ne de olsa Fahriye enişten sayılır.
Ya Neşe, alınmazsan sana bir şey sormak istiyorum.
Sor canım.
Sen bu denizde ne buluyorsun?
Nesi var be? Taş gibi çocuk.
Yani bence bir kere kaba saba. Üstelik bağlanmayla ilgili çok ciddi problemleri var. Bana bak üzülürsün. Üstelik adam pompacı be kızım, pompacı. Yani mesleki anlamda diyorum. Kızım sen daha klas adamlara layıksın. Bana bak kendine gel.
Vallahi taş gibi adam. Hiç bok atma Feyyza. Her gördüğümde benim dibim düşüyor.
Aysel, tuvaletin kapısı bozuk. Turgut abiye söyledim bugün yapmaya gelecek.
Eşşoğlu eşek.
Kardeşim kusura bakma.
Yok lan. En azından Turgut abi gelecek, kapıyı açacak.
Yıl iki bin otuz. Uçan araba yok. Petrol kıymetsiz. Silah üretimi yapılmıyor. Teknoloji zannedildiği gibi ilerlemedi. Bir noktada durdu. Teknolojinin duraklama döneminden hemen önce bir nedenle kadın nesli hızla tükendi. Tüm dünyada sadece erkekler kalınca para pul oldu, takas yöntemine girildi, yeni model araba üretilmedi, hiçbir erkek ev almak istemediği için yüzlerce emlakçı intihar etti.
İki artı bir. Üç artı bir. Villa tipi konut.
Facebook ve Twitter'ın ne olduğunu hatırlayan yok. D N S ayarı gerekmiyor. Bütün siteler serbest. S M S tarihe karıştı. Ev telefonları tekrar moda. Hayatın böyle sürdürülemeyeceğini anlayan Sivaslı bilim adamları bir kadın denek klonlamaya karar verdiler. Uzun uğraşlar sonucu başardılar. İnsan ırkının devamı Eda Duru'yla olacaktır.
Entarisi dımdım yar, gelir diye umdum yar.
Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar.
Lan insan kopyaladınız, yirmi senede bir türküyü öğrenemediniz ya. Yazıklar olsun. Entarisi dımdım yar, gelir diye umdum yar.
Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Niye Eda lan? Ben sizin sevdiğiniz kadını çoğaltıyor muyum? Hep neler. Arkadaş ya nereye baksam Eda. Biri evleniyor Eda. Biri ölüyor Eda. Köşede bir tane abla var dileniyor Eda. Akşam eve gelirken arabaya kadın alıyorum Eda. dokuz yüzlü hat numara reklamları bile Eda. Müstehcen filmler alıyorum. Çeşit çeşit adamlar Eda'larla kafayı yedim yiyeceğim. Aşk acısı çekiyorum. Unutmaya çalışıyorum. Bütün binaları Eda'yla giydirmişler ya. Abim tutturdu yine evleneceğim diye. Lan ben nasıl yenge diyeceğim eski sevdiğime. Hepsini geçtim arkadaş. Sinirlendiğim adamların anasını avradına sövemiyorum. Hepsi Eda lan.
Biz de mağduruk Metin. Mağduriyetimizin simgesi olarak Kartal'ı getirdik. Aha konuşamıyor, duyamıyor. Tek bir gaz seyirmesi bile yok. Ozalite mi girdi nedir? Kendi kendini sindiriyor.
O bu değildi. O günden beri zina, dansöz, pavyon, kadın göbeğinden zeytin yemek gibi en büyük itliklerden hiçbirisini yapamıyorum Metin. Geriye ne kaldı? En büyük günahı orucunu aksatmak olandan hain olur mu lan? Bittim be, bittim Metin, bitti.
Kalkın lan! Üretimin yapıldığı fabrikaya gidiyoruz.
Ben gitmiyorum. İtlik olsun.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. La oğlum sen bela mısın lan benim başıma? Sayın bilim adamları uymayın şu ite. Bunun başka yolu yok mu? Her yer Eda lan.
Sorma. Tek eşlilik olayını bütün dünya yanlış anlamış. Bunu kıracağız. Bant üretime geçiyoruz. Seri üretime geçince...
Ama günahtır bana ya. Seri üretilen Eda'dan hayır mı gelir be?
Ye lan kirvem. En azından bu şekilde bir şansın olmuş olur. Yoksa hayatta bir araya gelemezdiniz siz. Tıpkı yakın zamanda hayata veda eden dedemin son sözleri gibi. Put your hands up in the air. Yani eller kadir kıymet bilmiyor anam.
Sus lan ortamalı.
Aho!
Ya güzel kardeşim, tam ben bu kızı unutmaya çalışıyordum. Kıyamet koptu gibi oldu, kadın nesli tükendi. Bu sefer kesin unuturum dedim. Gittiniz milyar tane kadının arasından benim hatunu kopyaladınız lan.
Sorsana bir niye birlikte olamamış?
Kol nasıl kol?
Ateş. Ama bir sor, bir sor. Biraz beni ölsün pezevenk.
Lan oğlum sen nasıl bir modelsin lan? Bu yaptığın bana koyar da sana koymaz mı? Sen nasıl rahat uyuyorsun lan?
Üç tane aldım kirvem. Öyle rahat uyunuyor ki. İkisini yastık yapıyorum, üçüncüsünü üstümü örtüyorum.
Doktor duydun mu? İşi, gücü köpeklik şerefsizin. Bak kişisel ihtiyaçlarını bile bilime alet ediyor ya.
Ya onların hepsini halledeceğiz. Her on edadan artan malzemeyle yeni bir prototip yaptık.
Abav! Ateş seni çağırıyor Sezai.
Öldüreceğim lan seni şerefsiz. Her şeyi yapabilirsin ama buna müsaade etmem lan.
Öldür lan, öldür ölsen de ağzım açık gitmem artık. Öldürdün mü kirve?
Hayır! Allah Allah. Ben niye böyle bir rüya gördüm ki? Paranın hükmü yoktu. Rüya değil resmen kabus. Karabasan. Bastı gitti. Yapma.
Seyirciler hazır mıyız?